Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte okul için yaptığım projeleri göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şu doktor çubuklarıyla bir şey yap demişti hoca arkadaşlar. Bunu yaptım arkadaşlar. Şöyle bir ev. Burası ev, burası köpek kulübesi veya e, ev için normal bir şey evi olduğu için buraya odun koymak için, işte bir depo koymak için ikinci olarak arkadaşlar bunu yaptım.
Garaj.
Bunu arkadaşlar baya bir hafta uğraştık bunu yapmak için. Ee, bunda arkadaşlar şu normal renkli kağıtları rulo yaparak böyle bir ev yaptık arkadaşlar. Ee, babam böyle bir elektrik döşedi. Böyle ışığını oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz led ışık yaptık. Bunu böyle nereye koyacağımı anlaya şey yapamadım ben. İçeriye atıyorsunuz. Şöyle yapsam fazla belli olmaz. Şuradan içeriye atalım. Böyle içeriği canlan şey ışık yapıyor arkadaşlar, çok güzel. Şuradan bakalım. Böyle bir ev arkadaşlar. Şuraya ben boyadım, fazla güzel olmadı ama. Aa, ışığı düştü birazcık. Heh. Tam ne zamandan beri kullanmıyoruz ama pil hala duruyor. Evet arkadaşlar, böyle şuralarda pencesi var. Çok uğraştık bunu yapmak için. Şöyle içinde göstereyim arkadaşlar, efsane.
Mini.
Kamera şuradan girerse. Heh. Böyle bir şey arkadaşlar. Çok güzel arkadan. Arkası böyle açık yine. Çatısı şöyle. Bunun için arkadaşlar bayağı uğraştık. Şunun için fazla uğraşmadık. Yani bunu e, şöyle yaptım. Bunları hepsi, yani hangi parça nerede? Şunları böyle birbirine birleştirdim. Ondan sonra böyle yaptım. Yani bu fazla zor olmadı. Bu biraz kolay oldu.
Buradan kapı yapma.
Bu iki güne bitti herhalde. iki üç buçuk gün. Bunu bayağı uğraştım. Şu alttakine <laughs> uğraşmadım da. Şunları bayağı yuvarlak yapmak için bayağı uğraştım arkadaşlar. Bunları yuvarlak yapıyorsunuz. Sonra birbirine yapıştırıyorsunuz. Yani burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı burada, otuz iki. Ee, üç tane burada, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört tane. Ee, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli de burada. Sonra elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Şunu altmış de, altmış bir, altmış iki, altmış üç tane. Arkada da şöyle altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki tane. Toplamda yetmiş iki tane yapmışız arkadaşlar. Bayağı uzun sürdü. Ama bence çok güzel oldu. Şöyle ışık, ledimiz zaten ledimiz çok güzel oldu. Çok güzel bir ışık katıyor.
Oraya yapışıktı.
Hani onu normalde bir yere yapışıktı ama tam şey yapamadık. Böyle evin çatısına koyabilirsiniz. Buraya falan koyabilirsiniz. Arkadaşlar yorumda belirti, belirtin isterseniz size de verebilirim, fark etmez. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.